Merhaba. Bu yeni E B A T V ile ilgili harici uydu alıcılarında E B A T V frekansı nasıl girilir? Kısaca anlatmaya çalışayım. Kumandadan menü, kurulum, T P listesi. Cihazınıza göre değişiklik gösteriyor olabilir. Ekle diyoruz. Bir tane T P ekleyeceğiz. Öncelikle iki tane frekansı var. Bir S D bir de H D frekansı var. H D kanalının frekansını girelim öncelikle. Frekans yazan bölüme on iki bin sıfır seksen dört horizontal polarizasyon diyor. Horizontal. Bunun adı yatay. Anlamı da çıkabilir cihazında. H çıkabilir. Tıpkı bendeki olduğu gibi. Sembol oranı da arkadaşlar on üç bin yedi yüz ellidir. H D frekansının sembol değerleri on üç bin yedi yüz elli. Kaydet diyoruz frekansı. Birinci frekansımızı eklemiş olduk. S D frekansı da girelim. Ondan sonra taramamızı yapalım. S D frekansımız da arkadaşlar on bir bin dokuz yüz on altı. Tekrar ekle diyoruz. Ekle mavi tuşa basarak. Bendeki cihazda çalışma şekli bu şekilde. Hiremco'nun Turbo I P T V diye bir mini cihazında giriyorum şu anda bu işlemleri. on bir bin dokuz yüz on altı. Polarizasyonu vertikaldır bunun arkadaşlar. V olarak bende çıkıyor. Sembol oranı da otuz bin bu frekansın arkadaşlar E B A T V'nin. S D yani. Bunu da bu şekilde girdikten sonra alttaki görüyorsunuz zaten sinyal kalite değerlerini. Frekansımız doğru girilmişse sinyal gücü ve kalitesini görebiliyoruz. Enter'ladık bunu da T P varmış diyor. Yani aynı T P daha önce kayıtlıymış cihazda. Sadece H D frekansı zaten ben biliyordum on bir bin dokuz yüz on altının olduğunu. En azından örnekleme olarak göstermiş olduk bunu sizlere. Buradan çıkalım. Şimdi T P'lerin içinden şöyle bakalım. En sona atmıştır yeni eklediğimiz frekansı. Bakınız bunu işaretledik. İşaret koydu gördüğünüz gibi. Bir de hızlıca on bir bin dokuz yüz on altıyı bulalım.
on bir bin dokuz yüz on altı. on bir bin dokuz yüz on altı. Evet, bunu da işaretledik. Sonra arama başlat tuşuna da burada kırmızı tuşu atamışlar. Buradan herhangi bir şey açmamıza gerek yok. T V, T V'yi seçelim. Şebeke aramaya gerek yok. F, F T A evet diyelim. Aramayı başlat dediğimizde görüldüğü üzere T R T E B A Ortaokul vesaire vesaire diye sıraladı kanal bilgilerini. Çıkalım buradan arkadaşlar. Listeye basayım. Büyük ihtimal en sona atmıştır. Sat tuşuna basarak doğrudan TürkSat, çünkü ben de motorlu kurulduğu için listenin tamamı aynı içerikteydi. TürkSat'ı seçelim. Okey dedik. En sona doğru gidelim. Bakınız T R T E B A lise, lise diyor. Tekrar listeye basalım. Ortaokul, T R T E B A İlkokul. Bakalım gerçekten evet bin dokuz yüz yirmiye info tuşuna basalım, teyit edelim. Gerçekten yayın içeriği de öyleymiş. Neymiş bakalım. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen sekiz diyor T R T. T R T E B A İlkokul olan. Diğer frek ortaokula bakalım. Evet, bu da öyleymiş. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Liseye bakalım. Evet, bu da bin dokuz yüz yirmiye bin seksen sekiz pin çözünürlüğündeymiş arkadaşlar. S D yayını da var. İşte uydu alıcısı olmayan arkadaşlar için onu da göstermiş olalım. Bu iki tepeden tüm bu kanallar geliyor dediğim gibi. Evet, diyeceklerim bu kadardı. Kalın sağlıcakla.